Kamu çalışanlarına yönelik toplu sözleşmede görüşmelerinde ön müzakere süreci tamamlandı. on dört Ağustos'ta kamu işveren heyetinin ilk teklifi sunması planlanıyor. on beş Ağustos'ta ise genele ilişkin tekliflerin müzakeresine geçilecek. Milyonlarca kamu görevlisinin merakla beklediği yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde ilk aşama tamamlandı. Hafta boyunca süren komisyon çalışmalarında ön müzakereler yapıldı. Çalışmalar kapsamında on bir hizmet kolunun teklifleri tek tek görüşülerek tasnif edildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın da komisyonun bazı toplantılarına katıldı. Komisyon çalışmaları Memur Sen'in genele ilişkin tekliflerinin görüşmesiyle sona erdi. Böylece toplu sözleşmede ön müzakere süreci tamamlanmış oldu. on dört Ağustos'ta kamu işveren heyetinin ilk teklifi sunması planlanıyor. Toplu sözleşmenin bundan sonraki aşamasında komisyon çalışmalarında ortaya çıkan raporlar ışığında teklifler müzakere edilecek. Müzakere süreci on iki Ağustos'ta sona erecek. on dört Ağustos'ta kamu işveren heyetinin ilk teklifi sunması planlanıyor. on beş Ağustos'ta genele ilişkin tekliflerin müzakeresine geçilecek ve süreç ay sonuna kadar tamamlanmış olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.